Döner devran, her habere kan. Burası sıkışık diyar ve burada yok bir kıstas. Belirsizlikler içindeyiz ama birçok klas. Gerisi aç ya da açık cinayet, o da bir plus. Kaos dizilerine benzer yaşam, mouse'la yönetilebilecek kadar kolay. Okuma yazma bilmeyen var hala memlekette, suç kimin? Benimle dans edin, hata yaptılar. Her şarkı nakarat. Wop wop. Şaklat elini bir de bana bak. Vah vah, aç kontağı hadi gazla. Tiret, boş ver sen elini salla. Gençler seçin doğru yolu, gelecek sizin. Doğrusunu bilir her şeyin herkesin. Boş verin okuyun, adam olun öğrenin. Doğrusunu bilin her şeyin. Seçenek hem yok, seçenek hem çok. Seçeneklerini yarat, belirle en iyisi bu. Benim rekabetim örnek, özele girmem. Taşlarım adamı ve üstünden inmem. Dürüst oldukça kapılar açılır. Buradayım işte bak, kapı kapansın. Çoğunun işi farklı ve işi zordur. Helal kazan sonra keseyi doldur. Kul köle olma, işini yap. Kedi gibi pusma, ayağa kalk. Cezanın işidir bu lyrical zap. Yerli plaka yolda, hadi kemeri tak. Kul köle olma, işini yap. Kedi gibi pusma, ayağa kalk. Cezanın işidir bu lyrical zap. Yerli plaka yolda, hadi kemeri tak. Çaresizlik umutsuzlukla birleşince saldırganlık kaçınılmaz bir hal alır. Bilakis bunun yerine işine bakıp bir şeyler üret.